Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slendrina The Forest büyük ihtimal son Slendrina oyununu oynayacağız. Önceki bölümleri izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Çok güzel bölümlerde. Bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi başlayalım. Bir hard'da oynayacağız. Bir şeyler diyor şu an. Evet. Aha. Aha, joystick. Burada bir... Aha, haritaymış bu. Bakayım. Oo, bayağı büyük bir harita galiba. Yukarıda şey var. Slotlar var <clears throat> galiba. Slot yeri diye düşündüm. Doğrudur inşallah. Anahtar bulduk, alalım bakalım. Şu kırmızı bölgelerde sadece bir şeyler var galiba. Diğerleri full ormanlıktır diye düşünüyorum. Hı? Hı, arabayla falan mı kaçacağız yoksa? Benzinle alaka? Devam edelim bakalım. Tamam. Neydi lan? Neydi oğlum, yarasa mıydı? Kalbimi indirdi vallahi. Şurada ileride. Hadi bakalım. Cinli ormana geldik herhalde. Aha, bir yer bulduk. Çadır gibi bir şey. Bunu... Aha. Çalıştı.
Five, three, seven, nine.
E.
Five, three, seven, nine. Five, three, seven, nine.
Anlaşılmıyor ki, şifre veriyor, şifre veriyor, dur.
Five, three, seven, nine.
Bunu bir yere yazalım, yazmamız lazım, bir saniye. Dur.
Five, three, seven, nine.
Sonda ne diyor ama onu anlayamadım. Şifre veriyor bize de. Bize şifre veriyor da. İngilizcem çok kötü. Anladım ama ben. Cidden anladım. Bu arada hiç oynamadım önceden ama anlayabildim yani. İngiliz olmayan bile anlar. Bir şifre verdi ama şifrenin ne olduğunu tam anlayamadım.
Hı. Yine bir anahtar. İkinci anahtarı bulduk ama. Şurada bir yerde. Tekrar gideriz ona ya. Evet, yine bir kayalık bulduk. Ama bir şey yok bunda. Şu yukarıdaki evlere bakalım. Şato gibi bir yerler bulduk. Hı. Pençeci geldi yine, pençeci. Geliyor. Pençeci geliyor. Gitmiş lan pençeci. İyi. Şunu açsana bir kardeş. Allah Allah. Crowbar'la açacağız. He, yedi tane anahtara ihtiyacımız var. Ha, şimdi anladım. Ay ben kafamı ya. Başta da vardı bir tane, tamam. İki tane ev kaldı abi. Demek ki bir evden iki tane çıkacak herhalde. Anladığım kadarıyla. Atlasana abi şuradan. Sen. Abi. Abi nereye gittin? Bir tane dayı vardı la orada. Oğlum. Ne oluyor? Az önce ne oldu? Anlayan var mı? Kafamı hiç çevirmeyeceğim dur dur. Dolsun canımız. Öleceğiz yoksa. Şifreyi de bulmamız lazım bu arada. Hı. Yarım saatte bir doluyor can da neyse hadi. Bu dolunca gelmiş oluyor zaten. İkinci kata gidiyor orası. Burada kapıyı kapatalım da niye gelmesin? Bunlar ne abi? Git Allah aşkına ya. Bu ne lan? Bu nasıl? Bunlar nasıl çözüm abi? Aha. Aha. Dur. Ne diyor orada? F e, onu dur ya. Neyse buraya sonra geleceğiz o zaman.
Bir git. Tamam o zaman şu alttaki evden de bir tane çıkacak. Baştan da çıkacak. Ve bu şekilde kaçacağız aynen. Anladım. O crowbar'la açacağız. Alttaki evden de çıkacak direkt herhalde. Aynen direkt çıkacak hiç. Puzzle'sız çıkması lazım. Ama bizim köydeki evlere benziyor. Şşş. Hmm, yedi tane anahtar. Ay bebek de orada. Ah. Bir anahtar ama tamam. Başta vardı bir tane, onu alacağız. Hmm. Heh. Baştakini de alacağız şimdi. Son bir tane işte o şey kalacak. Şifreli olan. Ondan sonra başlayacağım. Çünkü şifrem, yani İngilizcem çok kötü. Oyundan mı geldi o ses lan? Tamam. Hı hı. Evet, şimdi şuraya git. Çadıra gideceğiz tekrar. Tekrar bulamazsak başka yollarla bulacağız artık. Anladınız siz. Bak five, seven bir şeyler anlaşılmıyor ki ses abi. Tam ona kadar biliyorum da. Ses anlaşılmıyor ki. Dur bir dinlemeye çalışacağım. Videoda yine ses az geliyor. Bir de o teyze gelirse.
Five, three, seven, nine.
Sonda ne diyor?
Five, three, seven, nine.
Five, three, seven. Five, three, seven. Five. Yaz o. Neyse gidelim bakalım.
Baskın yiyebiliriz. Anlaşılmıyor ki ses. bir, iki, üç, dört, beş. Sakın. Hemen ben bir gidiyorum arkadaşlar. Bekleyin beni. Bekleyin. Evet arkadaşlar, döndük. Şimdi bakalım şifre neymiş. Bekleyin. Benim bir tahminim var ama. Heh. Bir saniye. Hı. Hı. Hmm. elli üç yetmiş dokuz. En zoru koymuşlar bir de ha. elli üç yetmiş dokuz. Evet ve evet, o yedi tane anahtar açılan yere gidelim. Usul usul gidelim, ses ses. Şşş. Pençe atan gelirse yanarız. O tabuttu, evet evet tabuttu. Tabuttan ne çıkabilir ki? Bu arada bu eve girdiğimizde değişik bir şey vardı, fark ettin mi? Slender'ın karısı mı ne de? A, babası mı ne? Yani garip garip bir şeyler geldi. Şöyle kapıyı kapatalım, ne olur ne olmaz. Pençe atan gelmesin. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Lan! Lan!
Ama Slendrina'nın eşi. E nereden kaçacağız abi? Arabayla mı kaçacağız? Neyse gidelim bunun. Nasıl bir yaratık lan? Ailesi baksanıza. Ortada çocukları herhalde. Ay. Neyse bas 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 bas. Bas. Allah. Ne oluyor lan? Ha, ne oluyor? Kaçmamız lazım buradan. Ne oluyor lan? Lan canlandı. Has. Vay be. Bravo. Cidden bravo yani. Gerçekten çok güzel oyunlar vardı bu zamana kadar. Artık Slendrina Fest serisini de bitirdik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.